Merhaba Robot TV takipçileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Discord'u bu şekilde tarayıcıda kullanan arkadaşlardaki ses gitmeme veya ses almama sorunlarının neden kaynaklandığından ve bu sorunu nasıl çözebileceklerinden bahsetmeye çalışacağız. Arkadaşlar, öncelikle bu durum genel bir sorun. Yani sizden kaynaklanmıyor. Dediğimiz gibi daha önceden zaten bu sorun yoktu. Bugün oluşan bir durum. Bu sorunun birçok kişide olmasından dolayı zaten videomuza konuyla alakalı çok yorum geldi. Biz de araştırdık. Discord'dan kaynaklanan genel bir sıkıntı olduğunu fark ettik. Peki şu an için Discord'dan iletişim kuramayacak mıyız? Ne yapmamız lazım? Hemen ondan da bahsedelim. Dediğimiz gibi sorun genel bir sorun olduğu için bugün veya yarın sorun düzeltilecektir. Sorun düzeltilene kadar Discord'un masaüstü programını bilgisayarınıza kurun. Masaüstü programı üzerinden Discord'u kullanın. Masaüstü programını da nasıl indirebileceğinizi hemen gösterelim. Bilgisayarınızın internet tarayıcısından Google'ı açın. Açtıktan sonra arama kısmına bu şekilde Discord yazın. Sonrasında discord.com'a bu şekilde giriş yapın. Zaten giriş yaptığınızda direkt Windows için indir yazıyor. Buradan indir diyerek bu açılan pencereden kaydet deyin ve indirilen exe dosyasını bilgisayarınıza kurun dostlar. Sonrasında da Discord hesabınıza giriş yaptığınızda Discord'u masa üstünden kullanmaya başlayabilirsiniz dostlar. Eğer masaüstü programı üzerinden herhangi bir ses gitmeme ve ses gelmeme sorunu yaşarsanız da konuyla alakalı daha önce hazırladığımız detaylı bir videomuz vardı. Bu videoya sağ üstten çıkan bildirime tıklayarak gidebilirsiniz. Bilinen Discord buglarının görüntülendiği bu site üzerinde de durumla alakalı bir konu açılmış. Görüldüğü üzere sorun Discord ekibi tarafından biliniyor. En kısa zamanda sorun düzeltilecektir. Dediğimiz gibi sorun düzeltilene kadar Discord'un masaüstü uygulamasını kullanmanızda fayda var. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer aklınıza takılan bir soru varsa videonun altına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.